Nesrin Hanım, babanızı ne kadar sevdiğimi bilirsiniz. Ama nihayet genç bir kızsınız siz. Bu iş pek olacak gibi görünmüyor bana.
Olacak Abdullah Efendi. Ok yaydan çıktı artık. Resimler hazır mı?
Hazır.
Bana bir kahve söyler misin?
Söyleyeyim Nesrin Hanım. Olur mu be kızım? Sen hiç uslanmayacak mısın ha?
Bak Nesrin, anneni kaybettikten sonra her şeyimi sana verdim. Şimdi de birkaç günlük ömrüm kaldı. Bırak da mürüvvetini göreyim.
Baba, hiç tanımadığım bir adamla nasıl evlenmemi istersin? Abdullah Efendi, ver şunları götürüp masaya koyayım.
Ay, hayır, vermem. Olmaz, senin gibi deli bir kızın evleneceğine hala inanamıyorum, olmaz.
Yahu Abdullah Efendi, baksana misafirler, damat, herkes geldi, daha hiçbir şey hazır değil.
Siz merak etmeyin efendim, şimdi her şeyi yetiştiririz biz. Hadi çocuklar, hadi.
Hoş geldin, hoş bulduk.
Antalya Belediye Reisi'nin bana verdiği yetkiye dayanarak sizleri...
Baba!
Baba! Kim yaptı? Kim? Kim yaptı? Kim yaptı?
Gazino ortaklarım.
Anlat Abdullah Efendi. Dördünü de iyice tanımak istiyorum. Teker teker anlat.
Anlatayım. Bu Reşat, gazinonun ve kumarhanenin en büyük hissedarı. Aynı zamanda en gaddarı. İşi gücü eşkıyalık, eğlence ve sefahat. Kadınlara çok düşkün. Onlara su gibi para harcar. Beni yanına ilk defa garson olarak alan da buydu. Bu Ekrem, kumarhanenin müdürü. Birinci sınıf bir kumarbaz. Kumarda bilmediği hile yok. Yalnız biraz delişmen. Bütün geçimini kumardan sağlar. Bu da Erol, Ekrem'in kardeşi. Kumarhanenin krupiyesi. Aynı zamanda direksiyon meraklısı. Araba kullanmaya bayılır. Bu da Sedat, fedaileri. Her zaman dolu gezer. Yani hep silahlıdır. İşte bütün hikaye bu. İnşallah işine yarar.
Gelinliğimdeki kan lekelerini hayatlarıyla ödeteceğim onlara. Babamın parmaklarını gırtlaklarında hissedecekler.